Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ben pişi yapacağım. Yani bizde yağlı derler. İşte çoğu yerde pişi derler. Bunun hamurunu yapacağım, onu yapacağım. İnşallah umar beğenirsiniz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Beraber görelim arkadaşlar. Öncelikle kuru mayamızı bir paket atalım kabımıza. Kabartma tozumuz. Ve arkadaşlar şeker, bir tatlı kaşığı kadar şeker unutmayın. Buradan da bir tatlı kaşığı kadar tuz. Çok artık onu keyfe kadar yaparsınız tuzunu. Bir su bardağı 2 su bardağı suyu dökelim. Bunu güzelce çırpalım arkadaşlar. Maya eriyene kadar çırpalım. Arkadaşlar olana kadar elenmiş unumuzdan yeteri kadar suyumuza koyuyorum.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi karıştırıcıyla gücü yetmeyince karıştırmaya hamur yol koyulaşıyor. Mecbur elimizle yapmak zorundayız tabi. Hamurumuzu azıcık daha tuz, un koyacağım. Güzel bir pişi çıkaracağız inşallah, bakalım. Hamurumuzu mayalamaya koyacağım şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar hamurumuz yoğurdum. Hazır. Şimdi üstünü kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım artık. Olmadı. Daha şöyle büyük yapalım. Evet arkadaşlar, yapmaya başladım. Yağımı da buraya koydum. Ocakta şu an.
Evet arkadaşlar. Tamamen kendim yapıyorum arkadaşlar bak. Burada hanımın da katkısı yok. Kendim yapıyorum, görüyorsunuz. Evet sevgili dostlar. Peynirli de yapıyorum. Böyle. İçine peynir koyuyorum. Yapmaya devam. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma üye olmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Peynirlimizi yaptık. Biraz sonra bir de simit şeklinde yapacağım. Onu da göstereceğim inşallah size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizde yağlı derler. Buna bişi derler. Çoğu yerde bişi derler. Peynirli, ıspanaklı, sade. Bunu yapılır. Biz de genelde yaparız bunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Çok da güzel çıkıyor.
Arkadaşlar, başka bir çekim, başka bir yerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Seyirde kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalıma üye olmayı da unutmayın. Desteklerinizi verin arkadaşlar. Beklerim desteklerinizi. Videolarımı sonuna kadar izleyin.